Merak ettim yani. Bir televizyon dizisi bir insanın hayatını nasıl kurtarıyor?
Gördüğünüz kişi Larry
Bir televizyon dizisi bir insanın hayatını nasıl kurtarabilir? Yani bir yatırım görüyor da yatırım mı yapmaya çalışıyor? Ne yapıyor? Onu merak ettim. Bakalım göreceğiz. Bayağı iyi bir video. O zaman izleyelim. Hazır mıyız? Şey gibi bir şey çıkmasın bu işin içinden. Kuzey Güney'de bir tatlı viral oluyordu. Ondan sonra alışveriş merkezlerinde o tatlıları satıyordu herkes. Millet yolunu buldu. Benim yaşıtlar bilir o mevzuyu. Neydi o tatlının adı lan? O ne ya? Neydi o ya? O tatlının adı neydi? Makara, makara ha. Makara tatlısı. Baba bir ara bu Türkiye'de var ya, her yerde bu vardı. Her yerde. Her alışveriş merkezinde. Bu Kuzey Güney, Kuzey Güney'den çıkma. Ha bak Kuzey Güney dizisinin ya. Bir ara bu vardı. Bir ara ondan sonra lokma çıktı. Lokma ama diziyle alakalı değil herhalde. Dubai çikolatası falan. Hep böyle viral viral olan şeyleri millet yakalıyor. Hemen peşine veriyor. Evet ben de orada görmüştüm. Hiç yemedim biliyor musun? Yanlış değilsem bir kere bile yemedim.
David. Kendisi dünyaca ünlü bir komedyen. 2000 yılından beri devam eden bir dizi olan Curb Your Enthusiasm'de oynuyordu. Bu da Juan Catalan. Juan ise idam cezasıyla yargılanıyordu. Ha, bu ikili birbiriyle ne alaka mı dediniz?
Ne alaka la? Hapiste falan görüp ilham alıp bir dizi mi çekiyor? Ne yapıyor la?
Gelin anlatayım.
Acayip iyi hikaye. İzliyoruz. Bentropi videoları acayip sarıyor. Larry David.
2003 yılının 12 Mayıs akşamı. Los Angeles'ın Sun Valley bölgesinde 16 yaşındaki Marta Puebla evinin önündeki kaldırımda arkadaşıyla sohbet ediyordu. Hava tatlı serin, ortalık sakindi. Ama bir anda karanlıktan bir adam çıkmış, kapüşonlu sivitşörtünün cebinden 9 milimetrelik bir tabanca çıkartmış ve ard arda ateşlemişti.
Bu bizim o içerideki eleman.
Kurşunlardan biri öyle yakından sıkılmıştı ki araştırmalarda Marta'nın yanağında barut izleri bile bulunacaktı. Velhasıl sonuç belliydi. Marta infaz edilmişti. Silah seslerini duyan annesi dışarı fırlamış ve acı içinde çığlık atmaya başlamıştı. Mahallede ise doğal olarak bir panik havası patlak vermişti. Polis kısa sürede olay yerine gelmiş, sarı şeritlerle sokağı kapatmıştı. Delil imleçleri etrafa serpiştirilmiş, flaşlar patlamıştı. İyi de sorun neydi? Marta kimdi?
Marta kimdi?
Bu cinayet
Adamın kızı falan mı la yoksa?
ilk bakışta anlamsız bir infaz gibi görünse de dedektifler için durum pek de sürpriz değildi. O gece evinde dinlenmekte olan deneyimli LAPD cinayet masası dedektifi Martin Pinner, kurbanın ismini telsizden duyunca hemen olay yerine intikal etmişti. Çünkü Pinner daha birkaç hafta önce aynı genç kızla başka bir dava nedeniyle karşılaşmıştı.
Ha.
Marta Mayıs ayının başlarında eski erkek arkadaşı Jose Peps Ledesma adlı bir çete üyesinin karıştığı bir çifte cinayet hakkında mahkemede ifade vermişti. Ayrıca Marta mahkemede Ledesma'nın yanı sıra cinayetle suçlanan diğer sanık Mario Catalan hakkında da konuşmuştu. Gerçi doğrudan
İkisi de birbirine benziyor. Aynı tip lan.
onu suçlayan bir şey söylememişti. Ama yine de polislerin önündeki tablo açık ve netti. Genç kızın öldürülmesi mahkemede verdiği o ifadesine bir misilleme gibi duruyordu. Lakin Marta aslında dolaylı yoldan polisler yüzünden de hayatından olmuştu. Ve bu işin ardında bir dizi talihsiz olaylar zinciri vardı. Dedektif Pinner ve ortağı Juan Rodriguez, Marta'nın ifadesinden kısa süre önce kızın eski erkek arkadaşı Ledesma'yı konuşturmaya çalışırken riskli bir numaraya başvurmuşlardı. Ledesma'yı sorgularken önüne sahte bir fotoğraf dizisi yani teşhis kartları koyup Marta Puebla'nın sözde kendi el yazısıyla onu teşhis ettiğine dair uydurma bir not göstermişlerdi. Yine yani Marta'yı Ledesma'ya ispiyoncu gibi sunup
Hedef gösteriliyor bildiğin lan kadın.
gencin yakalandığını düşünerek olayı itiraf etmesini sağlamaya çalışmışlardı. Polisler fikirlerince Ledesma'yı yemlemişlerdi ama Marta'yı da haliyle bu tehlikeli tipin önüne atmışlardı. Ancak Marta gerçekten ne teşhis kartı görmüş ne de yazı falan yazmıştı. Sadece gidip mahkemede sorulan sorulara yanıt vermişti.
Harbi mi diyorsun la sen?
Bunların hepsi dedektiflerin bir taktiğiydi ve sözde kurnaz planın ters
Lan 157K. Arkadaşlar ya Allah rızası için ben umursamıyorum artık, bebeleri prim vermemeye çalışıyorum. Siz kendiniz sürekli şaşırıyorsunuz buna. Lütfen. Hiç salın abicim izleyici muhabbetini. Bot atıyor veletler işte. Kendilerince bir prim kasmaya çalışıyor. Bir şey yapmaya çalışıyor. Konuşmayın. Gerek yok. Sal baba, biz yayınımıza bakalım. Abone moddayız bir de ya. Siktir edin, ne önemi var bunların. Okey, devam ediyorum. İçerik beğenilmiş galiba. <laughs> Hadi devam.
ters tepmesi çok zaman almayacaktı. Öyle ki hemen ertesi gece hapishanedeki bir telefon görüşmesinde Ledesma yakın arkadaşı Javier Coxter'ı arayarak adı M ile başlayan bir ispiyoncu karı var ya, onun ortadan kaybolması lazım, beni ele veriyor diyerek
Kadını bildiğin oğlum bok yoluna hedef göstermişler ha.
Marta'nın infazını emretmişti. Yani polis ilk cinayeti çözmeye çalışırken farkında olmadan ikinci bir cinayetin fitilini ateşlemişti.
Bir cinayet daha yaratıyor.
Ledesma'nın arkadaşları da gerekli hazırlıkları yapıp Marta'yı evinin önünde susturmuşlardı. İşte hal böyleyken de bir ihmaller zincirinin yol açtığı yeni bir ihmaller zinciri başlamıştı.
Buradan diziye nasıl bağlanacak la?
O gece Marta Puebla'nın öldürülmesiyle ilgili soruşturmada doğal olarak ilk akla gelen bunun Ledezma ve suç ortaklarının intikamı olduğuydu. Onlara göre Marta ötmüş ve gereği yapılmıştı. Tabi Ledezma bunlar olurken hapisteydi ancak emri içeriden onun verdiği de belliydi. Akıllara da diğer bir soru olan peki tetiği kim çekti gelmişti. Olay yerinde Marta ile sohbet eden ve can havliyle kaçan tek görgü tanığı panikle oradan uzaklaşmış ancak kaçarken cep telefonunu düşürmüştü. Polis de telefondan onun kimliğini tespit edip ifadesine başvurmuştu.
Ha.
Tanığın tariflerine göre saldırgan esmer tenli, tombul yapılı, yaklaşık 1.73 boylarında çete üyesi kılıklı biriydi. Ve o gece o sokakta camları filmli siyah bir aracın birkaç kez dolandığını görmüştü. Sonra
Baya baya çete oğlum adamlar zaten.
robot resimler çizilmiş, başka görgü tanıkları aranmıştı. Ama o gece o sokakta Marta'nın panikle kaçan ve karanlıkta korkuyla hatırladığı hayal meyal imgelerle robot resmi çizdiren arkadaşı dışında kimse yoktu. Ve şimdi ortaya çıkan o robot resim birisini işaret ediyor gibiydi. Hatta bu kişi Katalan ailesinden bir isimdi ki o Juan Catalan'dı. Juan Ledezma'nın davasına adı karışan, önceki cinayet davasında onunla birlikte yargılanan, yine o da çete üyesi olan Mario Catalan'ın
Adamlar ailecek çetedeler ha.
öz kardeşiydi.
Hoş geldiniz.
Yani intikam motifine gayet uyuyordu. Marta Juan'ın kardeşinin de yargılandığı o davada ifade vermişti ve güya kardeşini ele veren kızı cezalandırmak istemiş olabilirdi. Tanığın ifadesi doğrultusunda hazırlanan fotoğraflı teşhis dizisinde Marta'nın gizli tanık olan arkadaşı gösterilen fotoğraflarda tetiği çeken kişi olarak Juan Catalan'ı seçmişti. Zaten çizilen robot resimde bu kadar benzerken üstüne bir de tanığın Juan'ı seçmesi her şeyi açığa kavuşturmuştu.
Benziyor zaten.
Bu teşhis dedektiflerin gözündeki ufak şüpheyi de bir kesinliğe dönüştürmüştü ki polisler çok geçmeden Juan'ı yakalamak için harekete geçmişlerdi.
Hadi bakalım. Aleykümselam, iyi seyirler.
Juan Catalan, o sıralar 24 yaşında olan, geçmişte abisinin baskısıyla 15 yaşından küçükken bir kere ototeyp çalan ve hiçbir suç kaydı olmayan, evli, iki çocuk babası, aile işletmesinde çalışan basit bir adamdı. Yine de Los Angeles polisinin elinde onu Marta Puebla cinayetinin faili olarak gösteren kanıtlar var gibiydi. Dolayısıyla olaydan 3 ay sonra 2003 yılının Ağustos gecesinde bir baskınla yakalandığında davanın büyük kısmı çözülmüş gibiydi.
You guys are gonna take away my life for this bull.
What bullshit is this? You killed somebody.
Wait a minute. Those are very strong words right there. I did not kill nobody. I would
Aa, bebe de yapmadığını iddia ediyor. Demek ki diziye buradan bağlanacak. Bir dakika. Dur, sakın spoiler vermeyin.
never kill nobody. And I never do anything to hurt anybody.
Convince us otherwise.
Please, you guys can't do this to me, dude. I swear to God, man, on my two daughters that I love so much,
Ne izliyoruz ya? Genel konu şu an bir televizyon dizisi bir insanın hayatını nasıl kurtarabilir? Şu ana kadar izlediğimiz kısımda da bir kadın var. Bir ihbar üzerine, bir şey üzerine bir ifade veriyor. Ama ifade verirken kadının vermediği ifadeler üzerine çete üyeleri yemleniyor. Diyorlar ki bak bu kadın sizi söyledi, bu kadın sizi söyledi, bak bu kadın seni seçti diye yalan söylüyorlar. Ondan sonra kadın tak birden öldürülüyor hedef gösterildiği için. Ne spoiler izledik oğlum, nasıl hatırlamıyorsun? Ne zaman izledik ya, ben böyle bir şey hatırlamıyorum.
man, I did not do this.
Juan suçsuz olduğunu defaatle söylese de ailecek ne olduğunu anlayamasalar da sonuç ortadaydı. 3 ay önce yaşanan bir olayın suçlusunun o olduğunu söylüyorlardı. Tipi
Pengos'ta izledik. O zaman anlatım çok farklıdır. Hiç hatırlamıyorum ya. Pengos'tan ne zaman izledik arkadaşlar? Ya yakın zamanda mı izledik? Ne? Videonun adı ne Pengos'ta? Ben hiç hatırlamıyorum böyle bir şey ya. Hatırlarsanız video ismini bir söyleyin bakarız.
Hispanik, kızın davada ifade verdiği sırada o da mahkemede olan, suçlu olduğu kanıtlanmış adamın kardeşiydi. Yani okların onu göstermesi çok normaldi. Ama karşısındakiler kanıtlara eğip bükmekte beis görmeyen tecrübeli polislerdi.
Ben hiç hatırlamıyorum.
Dedektif Pinner, Juan'ı sorgu odasına almış, tıpkı aylar önce suçu kanıtlanmış Ledezma'yı sıkıştırdığı odada şimdi Juan'ı sorguya çekmeye başlamıştı.
Bebeği de yakaladı.
Aynı dedektif geçmişte yaptığı gibi yine masaya teşhis fotoğrafları koymuştu ve hepsinde bir kişinin fotoğrafının altı çizilmiş, çeşitli tanık imzaları atılmıştı. Juan şaşkınlıkla kendi fotoğrafına bakıyordu. Her birinde yüzü daire içine alınmıştı. Yani dedektif yine aynı taktiği kullanmış ve fotoğrafları kendisi çizerek karşısındakini
Adam bayağı yalandan yemliyor yani he?
korkutup itirafa zorlamaya çalışmıştı. Sözde 3 kişi olay yaşanırken oradaydı ve Juan'ın Marta'ya yaptığını görmüşlerdi. O odada Juan ne kadar yalvarsa da bir şey yapmadığını söylese de nafileydi. Dedektifler bir kere onu katil bellemişti ve fazla mesai yapma gibi de bir dertleri yoktu. Böylece çok geçmeden cinayet zanlısı olarak hakkında resmi iddianame hazırlanmıştı.
Tamam.
Üstüne bir de savcılık Marta Puebla'nın bir tanık olarak öldürülmesini de özellikle ağırlaştırıcı bir suç olarak değerlendirmişti ki olayın tek ve şüphesiz zanlısı Juan suçlu bulunursa idam cezasıyla yargılanacaktı. Velhasıl Juan kendini tam bir kabusun içinde bulmuştu. 3 ay önce yaşanan bu olayda tanıkların hepsi onu göstermişti.
Yaşındaki
O bunu yapmadığını söylese de nasıl kanıtlayacaktı ki? Gerçi en kötüsü idam kısmıydı. Henüz yargılama başlamasa da aylarca hapiste kalacağı da kesindi. Genç bir baba olan Juan'ın aklında 6 yaşındaki küçük kızı vardı. Onu bir daha görememe ihtimali içini parçalıyordu.
Adam bayağı bok yoluna gidiyor ha.
Adam şu an...
Juan yüksek güvenlikli en ağır suçluların bulunduğu bir hapishaneye sevk edilmişti ve dava sürecini en korkutucu ortamda bekliyordu. Kendisini suçlayanlar bu suçu gerçekten onun işlediğine o kadar emindiler ki başka hiçbir iz peşine düşmemişlerdi. Hatta tutuklandıktan sonra soruşturma namına da pek bir şey yapılmamıştı. Bu yüzden Juan masumiyetini kanıtlamak istiyorsa bunun çaresini yine kendi bulmalıydı.
Allah Allah, adam baya baya harcıyorlar la.
Kuzenlerinden birinin geçmişte avukatıyla çok övündüğünü hatırlamıştı. Düşük gelir sınıfındaydı ama o avukata ulaşabilirlerse belki bir gelişme yaşanabilirdi. Ve sonuçta ortadaki şey bizzat kendi canıydı. Ve hal böyleyken o avukata bir şekilde ulaşılmıştı. Avukat Todd Melnick de o sıralar çok iddialı, çok tecrübeli bir adam değildi aslında. Sadece Juan'ın kuzeninin dosya memurluğunu yapmıştı. Ama tutkulu ve geleceği parlak bir avukat olduğu da kesindi. Juan ile görüşme yapıp olayı dinlediğinde de hikayenin parçalarında bir eksiklik sezmişti.
Tamam.
Bu kadar ciddi bir dava, bu kadar çabuk sonuca doğru gidemezdi. Dedektiflerden kronolojik kayıtları istemişti. Ama dedektifler doğru düzgün araştırma yapmamışlardı bile. Juan'ın suçlu olduğunu kesinliği, karanlık gecede arkadaşının vurulduğunu gören müthiş korkmuş bir kadının ifadesiydi sadece. Ama onun bir şeyleri yanlış görmesi yahut zanlıyı yanlış seçmesi çok olasıydı. Ve
Yani baya baya diyorlar ki ya bu kadın bunu söyledi, bu da çeteci, atın amına koyayım diyorlar. Hiç umurumuzda değil, bu adam direkt yakalayalım, sıfır kanıt.
avukat Juan ile buluştuğunda ilk sorduğu şey o gece, yani cinayetin işlendiği 12 Mayıs gecesi nerede olduğuydu. Ama maalesef işlemediğini iddia ettiği bir suçtan içeri alınmış olan, polisin müthiş baskısıyla yıpranan, üstüne idam cezasını beklediği iğrenç bir hapishanede yatan Juan, aylar önce spesifik bir gecede nerede olduğunu hatırlayamıyordu haliyle.
Allah Allah.
Avukat ise ziyaret sonunda eğer bunu yapmadıysa hatırlaması gereken ilk şeyin bu olduğunu söylemişti. Sonra aileye de aynı bilgi verilmiş ve 12 Mayıs gecesi topluca düşünülmeye başlanmıştı. Bu işi o yapmadıysa Juan o gece neredeydi?
Harbi ya, bunun cevabı nasıl yok kanka? İlk hatırlaman gereken şey bu senin lan. Aleykümselam, iyi seyirler.
Los Angeles Dodgers, Kaliforniya şehrinin Majör Ligi'nde mücadele eden bir beyzbol takımı. Dodgers'ların 12 Mayıs gecesi Braves'lerle maçı vardı ve bilin bakalım kim çocukluğundan beri tutkulu bir Dodgers taraftarıydı.
Juan.
Evet, Juan o gece, 12 Mayıs gecesi küçük kızını ilk defa taraftarı olduğu takımın maçına götürmüştü. Ve ev alt üst edilse de eşi Alma bir şekilde o maçın biletlerini bulmayı başarmıştı.
Ve bunu hatırlamıyor mu? Heh.
Çünkü dediğim gibi o biletler minik kızın babasıyla gittiği ilk maçın biletleriydi. Hapishanedeki Juan ve dışarıda onu bekleyen gözü yaşlı ailesinin içi umutla dolmuştu. Sonra da o güne ait biletler hemen avukat Todd Melnick'e iletilmişti.
Tamam.
Ama yine bir sorun vardı. Sadece biletlerin olması hukuken Juan'ın orada olduğunu ispatlamak için yeterli değildi.
Kamera kayıtları bir de bilet işlenmiş mi ama nasıl anlayacaklar ki işlenmiş herhangi bilet getirir. Kamera kaydı yok mu hiç ya?
Biletler sadece satın alındıklarını kanıtlardı. Sahibinin gerçekten stadyuma gittiğini değil. Ama yine de bu somut bir başlangıçtı. Juan o gün stadyuma arabayla gittiklerini, otoparka da para verdiklerini söylemişti. Avukat Todd da Dodgers maçının bilet fişlerini, kredi kartı kayıtlarını, otopark makbuzlarını, kısacası elde ne var ne yok toplamaya girişmişti. Aslında Juan o gün statta kızına patlamış mısır ve içecek de almıştı ama maalesef bunların parasını nakit ödemişti.
Aha. Nakit ödemiş.
Yani eğer iddiası doğruysa ve kartla ödemiş olsaydı bu davayı oldukça kolay bir noktaya sokabilirdi. Fakat bu çözüm de ortadan kalkmıştı. Ama avukat kararlıydı.
Hiçbir kamera kaydı yok ya.
Suçsuz olduğuna inandığı müvekkilini bir şekilde aklayacaktı. Todd Dodgers stadyumunda o akşam çekilmiş olabilecek her türlü görüntünün peşine düşmüştü.
Tamam.
Öncelikle stadyumun güvenlik kamera kayıtlarını ve maçın televizyon yayınını almış, Dodgers'ın saha içi kameralarının ve Fox Sports canlı yayın kayıtlarının kopyalarını bulmuştu. Maç yayınında zaman zaman tribünlere genel bakış yapılıyordu ve Juan ile kızının oturduğu koltuk zaten biletlerde yazıyordu. Yani doğru açıda yapılmış bir çekim varsa bu müthiş bir kanıt ve Juan'ın aklanması demekti.
Hadi bir bulun la.
Ama o gün o sahada 40 bini aşkın taraftar vardı. Todd günlerini o kayıtları incelemeye verdiyse de o günün teknolojisi gerekçesiyle de 40 bin kişiyi tek tek incelemek istese dahi herkesin yüzü net değildi.
Net değil.
Sağında, solunda, yakınlarında oturan başka taraftarlara ulaşmaya çalışmıştı. Ama onlar da doğal olarak dikkat etmediklerini, maçı seyrettiklerini söylüyorlardı. Avukat ise gözleri monitörlerde, canı yanana kadar insan suratlarından baba kızı bulmaya çalışıyordu. Fakat ne güvenlik
Acaba dizinin orada bir yerde bölümü falan çekiliyordu da adam orada mı gözüktü la? Ha? Öyle bir şey olabilir mi?
kameralarında ne saha içi görüntülerde bir çıkış yolu bulamamıştı. Dava günü yaklaşıyor ve müvekkilinin idam cezasına adımları daha da hızlanıyordu. Derken o iğrenç hapishanede düşünmekten kafayı sıyıracak olan Juan'ın aklına bu ümitsiz haberlerin ardından bir sahne gelmişti. Dodgers maçına yüzlerce kere gitmişti fakat o gün statta fazladan bir hareketlilik görmüştü. Hatta etrafındaki seyircilerden biri Super Dave de burada galiba diyerek ünlü komedyen Bob Einstein'ı işaret
Oğlum öyle bir şey varsa harbiden şansa bak, adamdaki kadere bak la.
etmişti. Bob Einstein başta bahsettiğim Curb dizisinde Marty Funkhouser karakterini canlandıran aktördü ve kendisi de tribünde olduğuna göre muhtemelen bir dizi çekimi yapılıyordu. İşte Juan'ın verdiği bu bilgi Melnick'in aradığı kırıntı olabilirdi. Dodgers yetkilileri avukata o akşam stadyumda bir çekim yapıldığını ve çekimi yapan ekibin telefon numarasını verebileceklerini söylemişlerdi.
İmkansız gör.
Avukat Melnick de hemen numarayı alıp aramıştı ve telefon açıldığında karşısındaki kişi buyurun HBO demişti. Haliyle Bizimkinin gözleri parlamıştı.
<laughs>
Yaptığı görüşmeler sonunda gerçekten de 12 Mayıs akşamı Dodger Stadyumunda HBO kanalının Larry David'in ünlü komedi dizisi Curb için çekim yaptığını öğrenmişti.
Şansa bak adamdaki lan. Oradan bir de o dizideki çekime de denk geliyor adam. Şans çok iyi bir şans.
Dizinin 4. sezon 7. bölümünde Larry karakteri maça gidiyordu ve o bölüm statta çekildiğine göre belki bu daha yüksek çözünürlüklü kamera kayıtlarında bizimkilere rastlayabilirdi.
6. bölümmüş.
Avukat hemen HBO yetkilileriyle temasa geçmiş ve o zamanlar devam eden o dizinin o bölümünün kayıtlarını almayı başarmıştı. Dizide
Avukat da harbi dişli avukatmış ha.
Larry karakteri stat giriş çıkış merdivenlerinin birinden yukarı doğru çıkacaktı. Ve yaklaşık 50 tane merdiven koridoru olduğunu düşünürsek ekibin bu sahnenin çekimi için hangi merdiven koridorunu seçtiği de bir muammaydı. Önlemler alınmış, kayda girilmiş, giriş çıkış yapan taraftarlar sahnenin önü kapanmasın diye 2 dakikalığına giriş kısmında bekletilmişti.
Şans.
Ve sahne gereği Larry yukarı doğru çıkmaya başladığı sırada set asistanı fark etmemiş olacak ki yanlarından bir baba kız yürüyüp yerlerine doğru giderek yanlışlıkla sahnenin içine girmişti.
Oha oğlum. <laughs> Olaya bak.
Evet, bu hatalı bir çekimdi ve asistan o sahneye giren iki kişiyi gözden kaçırmıştı ama bizim Juan ile minik kızı işte oradaydı.
<laughs>
Onlarca merdivenden seçile seçile bu sahne için bizimkilerin oturduğu koltukların koridoru
Oğlum bu gerçekten şans ama lan. Adam hayattaki tüm şansını kullanmış.
seçilmişti. O sırada Juan ve kızı Melissa tuvalete gitmiş geri dönüyorlardı. O an kayda girilmişti ve yine o an asistan bu ikiliyi gözden kaçırarak sahneye girmelerine engel olamamıştı. İşte bu tam olarak milyonda bir ihtimal ile yüksek çözünürlüklü gerçek bir kanıttı. Avukat söylediğine göre o anda gözyaşlarına hakim olamamıştı.
Olamazsa inanılmaz bir durum la.
İdam yolundaki müvekkili için sanki tüm dünya bir araya gelmiş ve o gece orada olduğu el birliğiyle kanıtlanmak istenmişti. İşte başta bahsettiğim dünyaca ünlü komedyen Larry David ile idam mahkumu olması kesin gözüyle bakılan Juan Catalan'ın
Adamı sonra dizide falan oynatın bari la.
alakası ilginç ama böyleydi. Juan'ın bu olaydan sonraki mahkemesi görüldüğünde ve biletler ile kayıtlar sunulduğunda mahkeme duruma itiraz ederek savunulması gereken son şeyi öne sürmüştü. Kayıtlarda görüldüğü üzere çekim saati 20.55'i gösteriyordu ama Marta'nın vurulma anı kayıtlara 22.43 olarak geçmişti. Stad ile Marta'nın evinin arası yaklaşık 30 kilometreydi ve mahkemeye göre Juan kaydın ardından maçtan erken çıkarak 30 kilometre yol gidip Marta'yı vurup 30 kilometre geri dönmüş olabilirdi.
Ölme babam ölme amına koyayım.
Yani bu kadar kalabalık maçlara gitmiş olanlar varsa o trafiğin
O trafikten gidemez ki adam. Deli gibi trafik vardır lan.
Nedenli çileli olabileceğini tahmin edebilirler. Yani aslında mahkemenin sunduğu bu sav pek mümkün değildi ama yine de olası gözüktüğü için avukatın minik bir delil daha bulması gerekliydi. Ki o da Juan'ın eşinin sayesinde gelmişti. Juan'ın eşi Alma maç çıkışı 10'u 12 geçe Juan'ı arayıp ne yaptıklarını sormuştu. Yani ortada tarihi saati belli bir arama kaydı vardı. Ve avukat bu arama kaydının sinyalini takip ettiğinde Juan'ın telefonunun stadın yanındaki baz istasyonundan sinyal aldığı tespit edilmişti.
Heh.
İşte bu da kayıtlara geçtiğinde ikinci mahkemede suçsuz yere idama mahkum edilecek olan Juan Catalan resmen aklanmıştı. Tüm deliller bir araya gelerek bu cinayeti onun işlemesinin mümkün olmadığını kanıtlamıştı.
Adam harbi şanslıymış. Avukat da çok iyiymiş.
Eğer ki bu hikayenin eğeri çok önemli, eğer Juan o maça gitmeseydi suçsuz olduğunu kanıtlayamayacaktı.
Bak gözüküyor orada.
Eğer o gün orada dizi çekimi yapılmıyor olsaydı Juan suçsuz olduğunu kanıtlayamayacaktı. Eğer o dizi çekimi o koridorda değil de başka bir merdivende yapılmış olsaydı Juan yine suçsuz olduğunu kanıtlayamayacaktı. Eğer o set asistanı Juan'ı ve kızını gözden kaçırmasaydı Juan suçsuz olduğunu kanıtlayamayacaktı. Eğer Alma
İşte bu yüzden idam çok tehlikeli bak. Gördün mü? Yani idamın gerçekleşmesi için ya çok net kanıtlar olması lazım ortada. Yani %100 hiç şüphe olmaması lazım baba. Ve adam bok yoluna gidiyor.
o gün eşini aramamış olsaydı Juan suçsuz olduğunu yine kanıtlayamayacaktı diye
Peki o polislere ne oluyor peki? Ne oluyor abi? Bu adamın hakkı yok mu ya?
diye bir dizi eğer var bu hikayede. Ama neyse ki Juan'ın suçsuz olduğu kanıtlanmıştı. Ve gelecekte Marta'nın katilleri emri veren Ledezma'nın çetesinin üyeleri çıkacaktı. Bizim Juan ise beraati verildikten sonra o delilleri çarpıtan dedektiflere ve eksik delillere göz yuman mahkemeye dava açmış ve karşılığında 320 bin dolar tazminat kazanmıştı.
Dava aç ya. Ha? Ne kadar süre kaybetti acaba? O travmaları karşılar mı?
Asıl ihtimaller bir şekilde gerçekleşmişti işte. 100, bin, milyon, milyar her neyse. Çok örneği vardır bu suçsuz yere giden hayatların ama o milyon milyarlık ihtimaller zinciri Juan ve kızını işte böyle ayıramamıştı.
Adam bunu mahallede anlatsa kimse inanmaz. Çoluğuna çocuğuna anlatsa çoluğu çocuğu bile inanmaz ha. Toruna torpala anlatsa kimse inanmaz bu adamın anlattığına. Tam belgeseli yapılacak şeymiş.
Bu haftalık benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer